Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi ons gümüş paritesi, ons gümüş dolar paritesi. Buradaki benim beklentim zaten 65 dolar, yani 64,98 değil aslında. Ya öyle de normalde hedefi o. Ben psikolojik olarak 65 diyorum. Yuvarlıyorum rakamı yukarı doğru. Yukarıysa yukarı, aşağıysa aşağı yuvarla gitsin abi bundan sonra. Yani yapacak bir şey yok. Hani şu an için benim beklentim, ikinci beklentim zaten 65 dolar. Buradan sonraki süreçte de yani ne olur bir düzeltme yapsın artık. Hani bence daha sağlıklı olur. Yani aşağı yönlü gelmesiyle birlikte merak etmeyin. Hani zarar yazacağınız bir durum yok şayet beni takip ediyorsanız. Yani ben bunu ta şuralardan falan anlatıyordum. Yani 48 dolarken falan anlatıyordum. Hatta şuranın bir çanak oluşturup buranın bir kulp olduğunu daha daha eskilere gidersek daha da öncelerini anlatıyordum. Ancak şu anki seviyede zaten muazzam, mükemmel bir seviyeye varmış durumda. Yani dünkü yaptığı ATH seviyeyle birlikte bugün de zaten yeni yeni ATH'ları bundan sonraki süreçte de orta uzun vadede illaki görmeye devam edeceğiz. Tabii bunun yegane sebebi de doların değer kaybetmesinden kaynaklı. Fed'in faiz indirimleriyle birlikte hep söylüyorum, dolar değer kaybeder ve dolar karşısındaki olan ürünlerin değer kazanılması beklenir. Bunun sebebi de arz talep ilişkisi. Zaten onu bir videoda anlatmıştım. Charles Dow'un teorisini, arzın ve talebin nasıl oluştuğuna dair orada ufaktan bir bahsetmiştim. Şu an için hani piyasa bu yönlü devam ettiği için de benim beklentim şu an 65 dolara kadar bir yükseliş yaşamasını ben ons gümüşte bekliyorum dostlar. Evet dostlar, şu an için hani söyleyeceklerim bu kadar. Orta uzun vadedeki teknik analizde yarın canlı yayın yapmayı planlıyorum. Onun planında inşallah biraz sonra bir plan yapıp en azından bu saatlerde yapmayı planlıyorum. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.